Beyefendi siz Salih Bey'i, hanımefendi siz de arkadaşımı mancınığa koyun, gerin ipi atın kalenin tepesine. Beyler çabuk olalım.
Abiyi fırlatsak dünya barışı için.
Mancınık, mancınık.
Nereye düşerse herkes güler.
Arkadaşım hanımefendinin önüne çökün.
Ha.
Çök hanımefendinin önüne. Hanımefendi çekin kulaklarından gerin, kafayı koparmayın. Gerin kulakları geriye. Bırak mancını. Gitti. Hanımefendiyi aşağı alalım. Hanımefendi size çok teşekkür ederiz. Alkışla alalım hanımefendiyi aşağı.
Evet. Bravo. Evet.
Eşek.
Efendim canım.
Sen şu an tepedesin. Tepeye düş.
Zirvedeyim biliyorum.
Şimdi 3, 2, 1 deyince tepeye düş.
Ha.
3. Müzikle, müzik yüksel, yüksel, yüksel. Düşünce dın vur. Tamam.
Müzik yüksel, yüksel, yüksel.
Atla. Müzik yüksel, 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 yüksel.
Mesela o 4 dakika çalarsa ben havada mı kalayım?
Bitti.
Zıpla, düş.
Heh.
Ters tepeye, ben oraya gidecek küçüğe düştüm ya. Bir daha geleyim ben.
Bir daha baştan.
Ben hangi tepeye gitsem bu abi var.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Hazırım.
Tolga müzik bitti çabuk.
Hadi. Salih abi.
Salih abi aşağıda, aşağıda.
İşte evet, ben de şu an onu gördüm ya.
Tolga!
Gelir o, gelir, birazdan gelir ya.
Dön arkanı.
Bazı mutluluklar hep kısa sürüyor ya.
Dön arkanı. Aşağı seslen.
Salih abi.
Buradayım.
Ne yaptın?
Arkadaşımla beraber sana bakıyoruz.
Ha.
Kestik.
Nereyi?
Bir şeyi kaçırdık.
Efendim?
Ya çok acayip yerlerde oynuyor.
Bir şeyi kaçırdık.
Efendim?
Neyi kaçırdınız?
Sen niye yukarıdan Salih abi diye bağırdın?
Dedin ya duvarın tepesine çıktı diye.
Şimdi tekrar in, tekrar atla ama.
Mancınık attı. Aa işte geldi.
Hazırım, hazır.
Beyefendi siz şireksiniz, arkadaşım eşek.
Ha ben mi çıkacağım?
Yüksel müzik.
Yaptığım her hareketle bunu ispatlıyorum zaten ben.
Yüksel. Şireğe seslen.
Tekrar mı yukarı çık?
Şirek. Şirek!
Ne var eşek?
İner ağzını bunu kırarım vallahi.
Devam.
Ben o tarz bir insan değilim.
Devam.
Nereye devam? Küfür bağırarım birbirimize. Hayırdır?
Ne yapıyorsun sen orada?
Ben şimdi geleceğim zaten oraya. Bak olay çok kavgaya gidiyor ha.
Beyefendi.
Saçma bir yere sürüklendi bu ya. Biz beraber bir yola çıktık, ağız burun gireceğiz birbirimize.
Arkadaşım. Sen o kuyruğu arkaya al, gerisine de karışma. Al arkaya kuyruğu. Al arkaya çabuk.
Bir alacağım bir dur Allah. Gelir mi?
Evet beyefendi, Salih Bey mancınıkla atın yukarı.
Beni mancınıkla yukarı atıyorsun.
Önce şöyle gelelim hocam.
Tamam.
Ama
Evet beyefendiyi alkışla alıyoruz sahneden.
Salih abi işte.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, çok sağ olun, iyi oldu vallahi.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Arkadaşım, beyefendi, kalenin duvarındasınız.
Efendim.
Şimdi aşağı bakıyorsunuz kalenin surlarından.
Şato aşağıda şimdi. Kaç metre falan aşağıda yani?
Kendinizi göstermeyin. Duvarın arasından bakın, delikten. Sizi görürlerse keklik gibi avlarlar.
Ha.
Duvarın arasına yapın demedi. Duvarın arasından bakın. Bu nasıl bir şey?
Ama şimdi
O zamanki mimari böyle. Beton yok, böyle maddelerle dolduruyorlar.
Arkadaşım niye el elesiniz? Bırak elini, bırak.
Daha biz hani Karadeniz bir havası. Evet ben bir şey, buradan mı bakıyoruz, buradan mı aradan bakıyoruz? Ha.
Aradan aşağıya bakıyorsunuz.
mazgal deliklerinden mi yani o zaman?
Aradan. Ne mazgalı?
Ne oluyor şatoda?
Ha? Böyle değişik hareketler. Saçma bir mekan. Gidelim mi buradan?
Arkadaşım.
Çin Seddi'ne gidelim. Orası süper bir yer ya. Çok doldu.
Arkadaşım geri çık.
Ha.
Geri çık.
Efendim geri, geri çık.
Geri düşelim o zaman.
4 adım geri çık.
Kesin gittim ben.
Duvarın genişliği ne kadar?
Duvarı oraya aldım beyefendi.
Ha, duvarı oraya aldım.
Meydanı açıyorum. Şatonun meydanı yapacağım.
Tamam.
Meydanı boş buldu tabii.
Oradan seyrediyorsunuz.
Seyrediyoruz.
Prodüksiyon. Şatonun içine bir ambiyans koyalım. Dansçı gönder.
Ne?
Tartışma.
Beyefendi seyret.
Varmış gibi.
Evet.
Siz montajda mı koyacaksınız?
Beyefendi seyredin.
Ya neyi seyredelim? Bir şey yok ki ortada.
Tamam Salih abi tamam. Hiç direnme.
Hayır, seyirciye de ayıp değil mi ya? Allah, bir şey, birileri geliyor Tolga.
Konuşmayın.
Saray muhafızları.
Aa, bunlar kesin maliyeden.
Ha?
Kesin maliyeden.
Eyvah. Tolga ben tüyüyorum.